Hepinize merhabalar. Önümde gördüğünüz gibi bir sürü malzeme var. Bu malzemelerle bugün ne yapacağız? Güzel bir kanat yapacağız. Aslında böyle mangalda yapmayı düşünüyordum ama Bursa'nın lodosu meşhurdur. Bilmiyorum geliyor mu ama dışarısı şu an acayip uçuruyor yani. Şu an orada yapmam mümkün değil. O yüzden aslında aklımdaki tarifi değil de onu birazcık evirerek yapmaya çalışacağım bugün. Birazcık uydurma bir tarif olacak. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Bugün fırında yapacağız mecburen. O yüzden de fırınımı ilk etapta 180 derece fanlı olarak ayarlıyorum. Fırın ısınırken biz de malzemelerimizle beraber yemeğimizi hazırlayalım. Şimdi malzeme olarak ne var? Burada yaklaşık olarak 2 kilo civarında bir kanadım var. 4 tane patatesim var. Çocuklar benim patatesi çok seviyorlar tavukla beraber. O yüzden de bugün patates kullanacağım. Yanında da böyle köz biber, normal biber, soğan, sarımsak, hanım ben ikimiz de severiz. Yine kendi baharatlarımdan 2 tanesi bugün denemem lazım. Bunlarla alakalı özellikle deniyorum ki yani <laughs> iyi bir şey çıksın istiyorum ortaya. O yüzden de yani burada alternatif olarak Ikea'nın baharatları var. Onları gösterebilirim size. Onların ayarında baharatlar yapmaya uğraşıyorum. Hani elinizde şu an bunlar yoksa Ikea'nın baharatlarıyla şimdilik idare edebilirsiniz. Sonra bizden alırsınız. Patatesleri çok büyük yapmayacağım ki rahat pişsin. Çünkü patates biliyorsunuz öyle çok kısa sürede pişmiyor. O yüzden de çok iri iri doğramanızı tavsiye etmiyorum. Şöyle küp şekerden biraz daha büyük olacak şekilde aşağı yukarı şu boyutlar diyebilirim. Bu boyutlar idealdir. Çünkü kanadın pişmesi ortalama 40-45 dakika sürer. Bu süre zarfında pişti pişmedi problemi yaşamamamız lazım. Patateslerimi bu şekilde şöyle doğradım. Şimdi benim patatesler için önerdiğim baharat bu olacak. O yüzden de bunu artık son rötuşlarını yapıyorum. Şöyle içine yaklaşık bir yemek kaşığı kadar koydum. Bu şu an granül şeklinde. Bunu normalde değirmenle de kullanabileceksiniz veya çok miktarda kullanırsanız ya havanda ezip veya böyle bir makineyle yapmanız en kolayı olur. Evet, baharatımızı toz hale getirdikten sonra Şöyle zeytinyağını biraz bolca kullanacağım. Çünkü alta zaten lazım olacak. Şöyle patatesleri iyice saracak kadar zeytinyağı. Üzerine de şöyle baharatlarımı yayıyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Yaklaşık şöyle bir baş kadar soydum sarımsakları. Burada dursun şimdilik de karıştırayım biraz. Soğanları arkadaşlar böyle çok aşırı küçültmenize gerek yok. Çünkü zaten pişince bunlar yumuşayacak. Sadece şöyle her yere güzel dağılsın diye birazcık küçültüyorum ama çok fazla değil. Biberleri de bu şekilde yine ince ince doğruyorum. Şöyle sebzelerimi de şöyle karıştıracağım. Domatesden vazgeçtim. Domates daha önce bir tane domatesli yapmıştık. Çok güzel oluyor ama bu sefer koymayacağım bakalım. Farklı bir şey olsun. 2 tane orta boy soğan kullandım. Bir baş sarımsak, 3 tane kırmızı kapya biber, 3 tane de bu şekilde yeşil köy biberi iricene. Şimdi bunları da güzelce karıştırıp bunu da bu tarafa koyacağım. Yine bunların üzerine de birazcık zeytinyağı gezdiriyorum şöyle. Bir de tuz. Yan yana gibi yaptık. Hani var ya bir Kahramanmaraş'ın bir yemeği var ya, eli böğründe diyorlar, yan yana diyorlar böyle. Çok hoşuma gidiyor. Bir ara onu da yapacağız inşallah. Onun gibi böyle güzel duruyor. Bakalım nasıl olacak finalde. Şöyle bakın. Şöyle kallavi bir parça domates salçası koyuyorum. Yaklaşık böyle dolu dolu 2 yemek kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Çok az. Yani böyle ne kadar diyeyim, yarım kaşık kadar. Bakın şu kadar bir hardal koyuyorum içine. Onun dışında şöyle tavuk için yine bir baharatım var. Bunu bir denemek istiyorum bu sefer. Ana lezzeti verecek olan bu. Şöyle toplamda 2 yemek kaşığı kadar baharat koydum içine. Birazcık renk vermesi için kırmızı biber takviyesi yapıyorum. Yaklaşık olarak 1 yemek kaşığı kadar da kırmızı biber ekledim. Bu karışımın üzerine şöyle yine zeytinyağı ekliyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle göz kararı koydum. Gerekirse biraz daha ek yapacağım. Şimdi ben bunu iyice bir şöyle karıştırıyorum. Biraz ek istiyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Çok böyle biraz cıvık cıvık olması gerekiyor. Çok aşırı krem gibi, yani aşırı sulu olmasını beklemeyin. Böyle krem kıvamında olsa bizim için yeterli. Tavuk kanatları da bunun içerisine alıyorum. Vallahi var ya, yemin ediyorum o kadar güzel kokuyor ki. Ama biraz sanki salçayı fazla kaçırdım ha. Şöyle göz kararı koyduk ama bu şekilde bunu ajvarladık. Şimdi bunları alıp bu sebzelerin üzerine dizeceğim. Şöyle bakın. Üstüne tamamen kapacak şekilde sardım. Fırınım şu an tamamen ısınmış. Artık yemeğimi fırına alabilirim. Şurada tamamını almadı. Birkaç tane kaldı. Bunları da ayrı şekilde yine değerlendireceğim. Ziyan olmayacak tabii ki. Şimdi artık 180 derece fanlı fırınıma alıyorum. Şu kalanları da şöyle bir tane ızgaraya koyacağım. Büyük ihtimal bu şekilde sığdırırım. Evet arkadaşlar, bunları da bu şekilde düşünüyorum. Şimdi burada ilk yaparken salçayı biraz fazla koymuşum. Yani fazlası dibinde kalıyor ama ziyan olmasın. O yüzden de siz birazcık koyarken azaltın. Bir dolu dolu yemek kaşığı yetecek arkadaşlar. Ben biraz fazla koymuşum. Şimdi bunu da yine aynı şekilde açıyorum. Şöyle üstüne bir yere yerleştiriyorum. Bu şekilde yerleştirdim. Hepsi beraber pişsin. Bir 40 dakika sonra falan kontrole geleceğim. 40 dakika sonra görüşmek üzere. An itibariyle 45 dakika oldu. Şöyle bir bakalım. Evet, şöyle bir kontrol edelim. Şu an gördüğünüz gibi üstü gayet güzel kızarmış. Şunlar da şu an gayet güzel durumdalar. Benim burada merak ettiğim alttakiler. Onlara da şöyle bir ucundan bir bakalım.
Ya bu tarafta sebzeler var. Bunlarda sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ama biliyorsunuz patates hemen pişmiyor. Onu da hemen bir kontrol edelim. Oo. Gayet güzel duruyor. Evet. Bakın şöyle almaya çalışırken zaten parçalandı. Arkadaşlar patatesler biraz daha durmak istiyor. O yüzden bir 15 dakika kadar daha bu şekilde tutacağım. Şimdi ayarı değiştirdim. Şu an üst taraftan yeteri kadar kızarmış. Problem yok. Şimdi alttan birazcık pişirsin. Bir 15 dakikada böyle tutacağım. Bir 15 dakika daha tuttum. Birazcık altı şöyle fokurdasın. Patatesleri biraz daha iyi pişsin istedim. Şimdi artık şöyle açıyorum. Bunlar iyice kızardı. Bakın. Üzerinde zaten salçalı bir sos olduğu için salça çok çabuk yanıyor. Şimdi bunun da üstü şöyle güzelce bir kızarsın diye 3 dakika kadar ızgara modunda tutacağım. Ondan sonra tadıma geçiyoruz. 4 dakika kadar olmuş. Üstü yeteri kadar kızardı. Artık işi bitirdik. Finito. Şöyle bakın. Allah bomba gibi duruyor ha. Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa.
Uzun zamandan beri çekim yapmamıştık.
Evet. Vallahi bu korona muhabbetinden, hatta bu yüklediğin en son videon, biz o gün koronaymışık.
<laughs> Aynen.
O gün biz koronaymışık, haberimiz yok. Ulan senin de keyfin yok, benim de yok ya. O gün bir alem olduk ulan arkadaş.
Evet, evet. Aynen.
Meğer arkadaş.
En son arkadaşlar bir tane didilmiş burger videosunda <laughs> o bizim korona olduğunu daha bilmediğimizin ilk günüydü.
Vallahi billahi.
Yani ikimiz de böyle halsiz zorla falan bitirdik videoyu.
Ulan böyle bir belli zaten ya.
Sen hele sen kötüymüşsün. Ben yine iyi götürmüşüm işi ama.
Ya. Ya ama inanın özlemişik yani.
Hacım. Vallahi.
Ha. İlk defa, ondan sonra ilk defa bugün Mustafa çağırdı.
Evet arkadaşlar. Anca kendime geldim ya. Samimi söylüyorum, şu an bir ay oldu tam. Bir ay sonra şöyle bir gücüm kuvvetimin geldiğini hissettim. Bugün çekim yapmaya başladım. Hacım sana da şöyle güzel bir tavuk yaptım vallahi.
Vallahi yaptın.
Özlemişsindir dedim.
Ulan hasret kaldık arkadaş. Hiç ya, yok yani.
Ben yapmayınca yapan yok vallahi. <laughs> Şimdi şunlar biraz soğumuştur. İstersen hani kanadı onlardan da bir tadabiliriz.
Baştan tadalım bir bunu.
Tamam. Şöyle ben bir tane böyle alacağım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım. Evet. Bismillah tadalım hacım. Arkadaşlar şöyle bir müsaadenizle tadıyoruz.
Şöyle kemik temiz. Vallahi lokum gibi olmuş.
Vallahi Mustafa harika olmuş ya.
Dur hayvanlara veririz. Şunları koyalım da atarız. Bayağı oldu. Gerçekten benim mutfağa girmeyeli de bayağı oldu.
Çok güzel olmuş.
Şimdi bak bunda samimi istiyorum tabii ki cevabı.
Tamam.
Şimdi bunda bizim yeni çıkaracağımız tavuk baharatını denedim.
Bunda.
Evet, biraz salçayla zeytinyağı ve baharat var. Mesela bir yorum, yani ne eksik ne fazla.
Çok yorum derken çok keskin bir baharat tadı almadım bunda.
Evet, evet. Zaten öyle çok abartı değil. 2 kiloya 2 kaşık koydum toplamda.
Almadım Allah için. Çok fazla yani şey almadım.
Yani böyle çok aşırı ön planda bir şey yok.
Yok.
Evet. Hacım bunun altında sürprizi var. Bak bunlar altında sebzesiyle patatesi var bunun. Bak şöyle. Çok sıcak hala bu taraf.
Şu şekilde.
Evet. Ben şimdi sana şu patatesinden çıkarayım biraz şöyle. Bunu böylece sofraya koyarız. Biraz da şu sebzelerinden. Of of of, sebze ne olmuş ya.
Oo, tandır gibi olmuş bu böyle.
Aman aman aman. Sebze fena olmuş arkadaşlar. Şöyle koydum baba. Çok sıcak baba.
Evet, bismillah.
Yanmayasın. Şöyle bir tane. Bismillahirrahmanirrahim. Of of.
Bunun çeşnisi daha bol gibi.
<laughs> Bir farklı bunda patates baharatı var.
He? He.
Daha farklı bir şey var.
Daha farklı.
Evet.
Bak bu hissettiriyor.
Evet. <laughs> Çünkü patates daha nötr bir tat.
Bu hissettiriyor.
O yüzden daha net veriyor. Bir de bunda birazcık sarımsak falan da var önünde.
Sarımsak var Mustafa. Sarımsak.
Sarımsak var, soğan var, güzel şeyler var içinde.
Sarımsak, soğan.
Bu daha net belli etmiş. Şöyle bir de baba. Bak şöyle bir sebzesinden de al. Of of of. Şöyle müsaadenizle. Of. Yani bak çocuklar sevmiyor ama arkadaşlar siz yapın ya. Yani yetişkinler buna bayılır bayılır. Bak bu sefer domatessiz yaptım. Belki daha da bile lezzetli geldi bana.
Vallahi lokum.
Yani o tavuğun kendi suyu aşağı akıyor ya, yağı suyu.
Biraz da <laughs> hasret kalmış biraz da.
<laughs> Özlemişiz.
Vallahi özlemiştik de Allah için. Yani süper olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun hacım. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Yani ilk defa denedim. Dediğim gibi aslında aklımda farklı bir tarif vardı.
Şundan da alalım.
Ya hacım afiyet olsun. Yukarı çıkarken, yani stüdyoya çıkarken niyetim mangal yakmaktı ama bugün gündüz çok lodos vardı dışarıda. Açıkçası mangala cesaret edemedim.
Bir de artık yavaş yavaş kış videolarına geçiyoruz. Evde yapılacak tarifleri de isteyen çok kardeşimiz var. Açıkçası biraz da onları düşünerek şartları zorlamadım diyebilirim. Bence evinizde yapıp uygulayabileceğiniz hem ekonomik hem lezzetli çok güzel. Hatta şu şekliyle sunarsanız misafirlerinizin önüne de böyle gönül rahatlığıyla koyabileceğiniz bir lezzet olmuş. Hem görsel hem lezzet olarak konuşuyorum. Hacım.
Ben bayıldım.
<laughs> Maşallah zaten ağzımı güzel daldım valla.
Vallahi bayıldım. Olsun, şöyle bir arzu ettiğim gibi yiyeyim be kardeşim.
<laughs> Afiyet olsun. İstediğin gibi hacım.
Ya vallahi arzu ettiğim gibi yiyeyim ya.
Afiyet olsun.
Ya ben böyle resmiyetten hoşlanmıyorum. Böyle güzel oldu mu güzel.
Eyvallah.
Ama inan güzel olmuş böyle.
Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Arkadaşlar gerçekten güzel, tavsiye edeceğim bir tarif oldu.
Sarımsak
<laughs> Olayı zaten değil mi? Alıyor götürüyor ya. Çok lezzetli olmuş.
ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz.
İnşallah. Aslında Hacı Mutfak'ta tarifi gibi oldu bu.
Evet, bu öyle bir şey değil yani.
Yani çok, evet, çok hani çok pahalı bir tarif değil. Herkesin rahat rahat fırında da yaptığımız için uygulayabileceği bir tarif. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın. Çok güzel olmuş. <laughs> Of vallahi var ya.